Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre, Kenan şurada, orada veya burada bir yerde.
Tam buradayım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu farklı bir video olacak.
İlginç bir konsept deniyoruz. Şu an konuşuyoruz, farkında mısınız bilmiyorum ama <clears throat>
Her zamankinden çok farklı olduğunu fark etmişsinizdir. Konumuz ne ama?
konumuz etrafımızda esen rüzgar, değişim rüzgarı. Fark etmişsinizdir ki Türkiye'nin aşağı yukarı her ilinde şu an ağır şeyler yaşanıyor, farklı şeyler yaşanıyor. Belki iyi, belki de çok kötü şeyler yaşanıyor.
Bakış açısına göre de değişebilir.
Ama sorgulanamayacak bir şey var ki Türk halkı bir şeyleri öğreniyor, bir şeylerin farkına varıyor. Bu iyidir ya da kötüdür. Sizin görüşünüze bağlı. Oraya biz karışamayız. Fakat bilmenizi isteriz ki değişim genelde iyidir. Genelde demek zorundayım çünkü değişik şeyler <laughs> yani değişik şeyler yapıp saçmalayanlar da var.
Olmadığı zamanlarda olur.
Şu an başbakanımız ilginç açıklamalar yapıyor sürekli olarak. Bunları ilginç bulursunuz ya da bulmazsınız. Sizin yine bakış açınıza bağlı. Umarım etrafınızda olanları anlayabiliyorsunuzdur. Çünkü tahmin ediyorum
Duyarsız kalmıyorsunuzdur inşallah.
ki şu an bu videoyu izleyen insanların yaş ortalaması çok da yüksek değil.
Genç insanlar.
İhtimalen 14'ü 15'i geçmiyor bu ortalama. Belki bu yaşlarda böyle konularla ilgili olmak, bu konuları anlamak, bu konuları takip edebilmek zor olabilir. Ama lütfen elinizden geleni yapın ve bu konuda haberdar olun. İnsanlar bir şeyleri değiştirmek, fikirlerini savunabilmek için şu an dışarıda gaz yiyor, tekme yiyor. Onlara tek yumruk atılıyor, tokat atılıyor. Bu normal değil. Bir devlet halkına bunu yapmamalı. Ne olursa olsun. Çünkü buradaki insanlar terörist değil.
Evet.
Yani evet, bu kadar ciddi bir meseleyi genelde bu kanalda konuşmazdık.
Ama bahsetmek gerekiyordu.
Farklı.
Yani çünkü herkes, benim kendi fikrimi söylüyorum. Genelde insanların çoğu kendi, yani nasıl desem, elinden geldiğini yapmaya çalışıyor bu konuda. Yani bizim de belli bir kitleye ulaşabildiğimiz bir kanalımız var ve bence biz de elimizden bu video geliyor.
Yani
Bunu yapmalıydık.
LeHamam medyanın bir ürünüdür. Medyadır LeHamam. Ve şu an Türkiye'de medya, Türk medyası kesinlikle yapmaması gereken bir şey yapıyor.
Sessiz.
Ve çok çok sessiz kalıyor. Bunu yapmaması gerekir. Medya tarafsız olmalıdır ve olayları olduğu gibi yansıtmalıdır. Ama bir olay oluyorken siz penguen belgeseli yayınlarsanız Kimse kusura bakmasın ama ben size medya diyemem. LeHamam medyadır ve bu yüzden bunu yapma ihtiyacı duyduk. Bu yüzden bunu yapma zorunluluğu duyduk. Şimdi bu kadar ciddi meseleleri konuşmuş bulunuyoruz.
Yani bir video çekmişken kendimizden de bahsedelim. Hani ne oluyor son günlerde? Niye video gelmiyor? Ona mı diyecektin?
3 hafta. 3 hafta kuralı bu.
Evet.
3 haftadır video gelmiyor gibi oldu sanki hani hafiften.
3 hafta.
Bunun çeşitli sebepleri var. İşte yorumlara yazıyorsunuz.
Ya şimdi ben bir şey demek istiyorum. Aynen, ben de yorumlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi sinirlene ne oluyor? İşte küfrede ne oluyor? Siz nasıl şey yapıyorsunuz? Böyle yani hayranlarınız size küsüyor falan.
Bir dakika, ben de bir şey söyleyeyim bu arada.
Söyle.
Biz YouTube'dan hayatımızı kazanmıyoruz arkadaşlar. Oraya yaptığımız yatırımın bilgisayar parasıdır efendim, mikrofon parasıdır, zamanımızdır. Bu eşsiz, paha biçilemez bir şeydir zaman. Yatırdığımız zamanın haddi hesabı yok. Bunu YouTube bize geri ödeyemez. O yüzden bunu sadece sizi eğlendirmek için yaptığımızın farkında olursanız çok daha hoş olur.
Hani video çekmediğimiz için bize küfretmeyin. Niye çekmiyorsunuz?
Hani yani çünkü zorunda değiliz.
Hani patronumuz gibi yani, hani niye bugün işe gelmedin der gibi tavırlarda bulunmayın lütfen yani.
Hani lütfen diyoruz burada. Hani biz de sizi zorlayamayız ama hani zorunlu değiliz çekmeye. Hani biz çekersek video oluyor. Hani değil mi yani? Biz çekmeyince olmuyor. Ve çekmeyince de hadi çeksenize yani.
Ama şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var. Devam edeceğiz yani. Bırakmak sadece kısa süre bir mola verdik. Yoğun bir dönem. Hani mola verme gereği duyduk. Ne zaman tahminim? Benim tahminimce yani yaz tatili başladığı andan itibaren düzenli video gelmeye başlar ve devam eder böylece.
Evet.
Yani çok daha düzenli bir şekilde.
Çünkü biz de liseye yeni başladık bu sene. İkimiz de çok kolay okullarda değiliz. Ve lise farklı bir ortam. Bunu söyleyebilirim. İlk öğretimde ve ortaokulda okuyan arkadaşlarımız için. Farklı bir ortam, zor bir ortam, yıpratıcı bir ortam. Bunu büyüklerimiz derdi bize. Biz de ya fiş yapardık. Ama öyle değil yani. Sınavlar biraz ağır falan filan. O yüzden biraz daha anlayış gösterirseniz çok daha hoş olacak gibi.
Benim bir değinmek istediğim nokta var. Çok komik geliyor. Hani siz 3 haftadır video çekmiyorsunuz. Nasıl her gün sub geliyor? Şimdi bunu diyen kardeşime şimdi ben böyle bir şey demek istiyorum.
Ya orayı karıştırma.
Şimdi biz yeni video yüklemediğimiz zaman eski videolar izlenmiyor mu? Bizi daha önceden tanımamış insanlar bizi eski videolardan tanıma fırsatına sahip değil mi? Hani yani bize zaten en çok sub eski videolarımızdan geliyor hala. En çok izlenen videolarımız olduğu için belki de.
Yani birisi yani hani bir gün bir yani bir gün olsa bile hani video yüklemediğinizde nasıl sub geliyor deyince yani hani sanki YouTube'da video yüklemezsen, aktif olmazsan sub gelmiyormuş gibi bir his var.
Evet.
Türk channel yani Türk insanında bunu söylemem lazım. Çok rahatsız edici bir tutum.
Yani bazı insanlara bir şey yapamayız. Mantık bazı insanlara işlemiyor.
Hani bir de yani hala da böyle bu hack olaylarını falan hani bot mudur nedir? Hani biz video çekmeye zaman bulamıyoruz. Şey yapacağım ben yani çok zamanım bol. Bot server açıp şey yapacak halim yok. Bunu da söyleyeyim.
Bunun zaten kesinlikle garantisini veriyorum. Ben nasıl yapıldığını biliyorum o işlerin hepsinin. Ben Anonymous'ta şu an tam zamanlı olarak çalışıyorum. Profesyonel olarak HTML, CSS, ASDF, ERT ve YHN kodları yazabiliyorum.
Tabii. Benim odamda da zaten şey çekmece yerine ben şey aldım. Server dolabı oradan. Her neyse.
Evet.
Yani videolar gelecek yakında.
Ha. Yani bu video biraz ciddi geçti böyle şeklinde.
Yaz tatilinde. Evet.
Biraz daha neşeli bir haber verelim şimdi.
Hı. Bir de hayranlarımızı seviyoruz. Bunu da söylemem lazım. Yani size küsmedik.
<laughs> Direkt oraya bağladık.
Bazıları diyor bize küstünüz mü, öldünüz mü, ne oldu falan. Sizi seviyoruz.
Bir dakika, ben şunu söyleyebilirim.
Hala bizi sevenleri seviyoruz.
Ölmüş olabiliriz. Hala olasılık var, çaktırmayın. Devam.
Bir de güzel bir haber daha var. Şimdi yaz sürecinde yani ya da yaz sürecinde demeyeyim. Yani yazın serverımız açılabilir.
Bilir diyoruz. Çünkü şirket adı vermeyelim de bir şirketle görüşüyoruz şu an.
Evet ve bize yaklaşık 200 kişilik bir server sağlanabileceğini biliyoruz. Eğer 200 kişilik bir server sağlanabilirse LeHamam adına çok hoş olur. Yani Hunger Games yapmayı düşünüyoruz. 200 kişilikten 24'e bölersek kaç tane olur bilmiyorum.
Ya tamamen Hunger Games yapmarız. Yarısı da Survival olur.
Yani aynen. Yok yarısı olmasa da yok. Yani 200 kişilik server yani hangi survival oynarken istediğin zaman şeye de geçebiliyor.
Ha evet, istediğin zaman Hunger Games'te oynarsın.
Hunger Games hadi gelin Hunger Attack falan. O da olabilir.
Ki eğer bu server dolarsa, inşallah dolar sizin katılımınızla birlikte biz videoları orada çekmeye başlayacağız.
Hunger Games video kendi serverımızda çekmek ve bizim izleyicilerimizle çekmek daha eğlenceli olur.
O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Hani yani her videoda görünebilirsiniz. Böyle bir olasılık var. Ben yalnız şu an şeyi fark ettim. Kendimize nasıl VIP vereceğiz?
Oo, VIP vermeyi çözmem.
Onları düşünürüz ya.
Aynen. Zor işler onlar.
Düşünürüz.
Bahsedecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani yakında video geleceğinden, devam edeceğimizden bahsettik. Daha önceden bir açıklama yapmadığımız için özür dileriz. Hani gerekebilir.
Ya normalde yapacaktık falan filan işte bugün yapmayalım.
<laughs> Hep açıklama yapmaya bile zaman bulamadık.
Yarın yapalım.
Daha.
Hadi yarın yapalım derken 3 hafta olduğunu fark ettik.
Yani bu kadar.
Bu olaylarla da birleşti, bir açıklama yapalım, duruşumuzu belirtelim derken bunu da söyleyelim dedik. 9.30. Dakikayı az önce geçtik. Upload'u çok güzel olacak videonun.
<laughs> Evet.
Oğlum adil.
Diyeceğimiz bu kadar.
Evet.
Lehamam'la bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde de görüşmek üzere diyorum o zaman.
O zaman ben de öyle diyeyim. Bir sonraki videoda hadi bay bay, görüşürüz.